Aziz kardeşlerim, Müslüman hiçbir zaman kafiri dost edinmez. Çünkü Cenab-ı Allah bakın ayet-i kerimede ne buyuruyor? Diyor ki, Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehizul yehude ve nasara evliyâe. Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Bak Allah söylüyor bunu. Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Niye? Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirlerinin dostudurlar. Onlar seni dost edinmezler. Ya düşünün aziz kardeşlerim, elli yıldır bizleri Avrupa Birliği'nin kapısında bekletmiyorlar mı? He? Bizden daha kötü durumda olan, daha zayıf olan, daha borçlu olan ülkeleri Avrupa Birliği'ne almadılar mı? Değil mi? Güney Kıbrıs, Rum yönetimi. Daha adamın sınırı belli değil, onu Avrupa Birliği alıyor. Ama sizi almıyor içine. Niye almıyor sizi içine? Çünkü siz Müslümansınız. Bu adamlar bunu söylüyor. Ama biz halen onların kapısında bekliyoruz bizi alacaklar diye. Allah söylüyor. Onları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudurlar diyor. Aziz kardeşlerim, ve Cenab-ı Allah açık açık söylüyor bakın. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Sizden kim onları dost edinirse, Yahudi ve Hristiyanları dost edinirse şüphesiz ki o da onlardandır. Ve Cenab-ı Allah diyor ki İnna Allah la yehdil kavme zalimin. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Açık ve net. Siz Müslümanları bırakıp Yahudi ve Hristiyanları dost edinirseniz Allah sizin dostluğunuzu kabul etmez. Bakın aziz kardeşlerim, doğru ve yanlış. Ben de mesela diyelim ki tasvip etmiyorum. Şimdi içimize belirli bir ülkeden veya da Suriye'den insanlar gelmiş. Herkes düşman. Arapça tabelalarına herkes düşman. Arapça tabela olduğunu gördüğü zaman adam söküyor. Ama İngilizce talebe, şey, tabelaya kimse ses etmiyor. Bakın. Haydi mesela diyelim ki bir Arapça levhayı indirdin veyahut da Kipa'nın, değil mi? Kipa'nın, Migros'un levhasını da indir. Haydi.
Aziz kardeşlerim, ben bunu söylüyorum. Burada din düşmanlığı yok. Burada İslam düşmanlığı var. Bakın, burada din düşmanlığı yok. İslam düşmanlığı var. Muhterem kardeşlerim, başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah diyor ki, sen onların dinlerine uymadıkça, açık, sen onların dinlerine uymadıkça Yahudi ve Hristiyanlar da senden asla memnun olmazlar diyor. Sen ne yaparsan yap. Ne kadar hani tabiri caizse yağcılık yaparsan yap. Sen onların dinine tabi olmadıktan sonra onlar senden razı olmazlar. Aziz kardeşlerim, bu Yahudi ve Hristiyan durumunu en güzel tatbik eden hayatında kim vardır? Resulullah ve sahabe-i kiram var. Bakınız Bedir Savaşı'nda savaş sona eriyor. Esirler toplanıyor. Kim? Musab bin Ümeyr. Bakıyor ki kardeşi esir düşmüş. Sahabeden birisi onun eline kelepçe vuracak. Veyahut da bağlıyor. Bakıyor ki kendi kardeşi. Sahabe-i kirama diyor ki onun elini sıkı bağla. Onun anası zengindir diyor. Onu, onun elini sıkı bağla diyor. Onun anası zengindir. Kardeşi dönüp diyor ki ya Musab, ben senin kardeşin değil miyim? Değilsin diyor. Benim kardeşim sen değil, senin elini bağlayan benim kardeşimdir diyor. Yani Müslüman olan benim kardeşimdir. Seninle aynı anadan, aynı babadan doğmuş olabiliriz. Ama aynı dini yaşamadıktan sonra, aynı kitaba iman etmedikten sonra, aynı Allah'a secde etmedikten sonra benle senin kardeş olman olmaz, dost olmaz. Değil mi aziz kardeşlerim? Kafirden dost olur mu? Olmaz.